Bakalım bir. Biraz daha mı? Yo, ekranı tam sığmamış bak. Hmm. Bunu bir dahakine düşürmemiz lazım. Hatta bir saniye şöyle bir yapalım. Bakalım. Ses bir iki üç. Şimdi bir tık daha oturdu gibi değil mi? Ve daha mı kalite arttı? Evet, bin dört yüz kırka bin dört yüz altmış p. Ha, bundan sonra böyle yaparız işte. Daha böyle tık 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 tık. Ver abi. Bir bölüm oynayalım, sonra çıkalım.
Şimdi bir tık daha oturdu gibi değil mi?
Ready over. Şimdi daha net oldu en azından. <clears throat> Bir oyun atacağım. Şöyle bir çıkacağım.
I'm with you.
T O C to Element. Suspects are heavily barricaded, may have planted traps in multiple areas on site. Make entry, exercise extreme caution.
Get the door and move in. Stacking.
Go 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 go. Yürü oğlum.
Move in.
Yürü oğlum.
Open the door and clear.
Gir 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 gir.
I got nothing here. I got nothing here.
Oğlum bir sürü kapı var lan burada. Hangi birine bakacağız? Asansör offline zaten. Bu taraftan başlayalım beyler. Vay tuzak ha.
Watch my back. Disarming.
Tuzağı patlattık abi. Kır abi. Monitörden şu ayarı açalım da gözükmüyor. Nişan ayarı. Bunda yok nişan ayarı. Monitörün kendi özelliğinin böyle bir şey olması çok iyi.
Dynamic movement. Move and clear.
Lead, this is T O C. Clean house and we'll take them out.
Police, down on the ground!
Al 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 bunu.
Entry team to T O C. Civilian restrained and ready for transport.
T O C reporting. Trailers inbound.
Fall in. Move in. Open the door. Clear it.
Go go go, devam. Diğerleri nerede? Yat yat.
Opening on the left. Open on the right.
Onu alın.
Nothing.
Al bunu.
Nothing here, sir. Good to go. Move in and clear.
In position.
Move in and clear.
Burası zaten geldiğimiz nokta.
Move and clear. Move in and clear. Disarming trap.
In the way, Chief.
Opening on the right.
Temiz, gel devam et.
Fall in behind me.
Temiz. Çık buradan. Kapı var. Bu biraz önce geçtiğimiz kapı. Devam edelim.
Oğlum kaybolduk lan, aynı yere dönüp duruyoruz. Bir kapı bulmam gerekiyor ya. E biz buralardan gelmişiz zaten. Bir kapı var.
Guys are turning into a war zone.
Aleykümselam kardeşim. Kapıyı açıyorum. Tuzak yok. Temiz. Tekme attım. Devam et.
Move in, clear the room.
Devam et. Devam et. Devam et. Yürü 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 yürü.
Check the threshold.
Gir ve yok et.
Clear.
Gir ve yok et hadi.
Scan that threshold.
Gir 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 gir.
Good here.
Silahsız temiz. Tutukla bunu.
Above your head!
Al bunu al bunu al bunu, devam et.
Provide support. Hands up! Drop to your knees! I'll get them ready.
Bir kapı var.
Cuffed and ready.
Temiz.
Entry team, this is T O C. Send them.
Oo, kayıt stüdyosu burası. Çık dayı, çek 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 çek. Şu balkona bir bakalım. Çık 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 çık, öleceğim. Kim vurdu lan beni?
Entry team, this is T O C.
Gir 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 gir.
On, stay on me.
Bana sıkan kimdi oğlum? Devam et devam et.
Provide support on me. Provide support. Right with.
Ha bu kroymuş lan. Oy, adamın eve bakar mısın oğlum? Bu nasıl bir ev ya? Kral bu nasıl bir zenginlik ya?
Provide support on me. Got your back.
Devam et.
Fall on, on my six. Right with you.
Şimdi burada bir gardıropta etki yok. Bu neymiş kral? Maymuncukla deneyelim. Açtım. Ufaktan açıyorum. Bomba yok. Aç kapıyı. Kontrol ediyorum. Temiz tuvalet. Bir kapı var.
Temiz gibi duruyor. Değişiyorum. Gir içeri.
Fall, stay on me.
On your six.
Biz buradan geldik zaten. Yine aynı yere çıktık lan. Cık. Allah Allah.
Provide support.
Birader bir dakika, biz buradan gelmedik lan. Doğru, bu ikinci X kapısı. E biz buradan gelmişiz ama bak burada şeyler var. Allah Allah. Gel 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 gel. Nereye gideceğimi bilemedim ya. Kafam karıştı iyicene. Buralar temiz. Bir kapı var mı? Bir yo. Temiz. Çamaşırhane. Buraları geçtik. Tamam. Burada bir asansör kapısı var. Ona etkileşim yok. Aa, burada bir kapı var. E biz buradan gelmedik mi zaten? Evet. Allah Allah. Oğlum biz buradan geldik. Bak buradan devam ettik. Var mı burada bir şey? Yok. Bunu indirdik. Tamam, çık buradan. Bu ne? Burası ne? Lan burada adam var lan. Oğlum siz bunu vuramadınız mı hala? Lan oğlum ben size demedim mi buraya girin ya? Gir gir gir, temizle şurayı. Hep biz yedik ya.
Suspect down. In need of Thames.
Alın bunları ya.
Restraining. Evidence secured.
Ya oğlum hep ben yedim var ya mermiyi. Ben burada temiz sanıyorum.
Move, move in, clear the room.
Got it.
Check the threshold.
Devam et, devam et, devam et, bekleme.
Dynamic movement. Move and clear.
Going in. Opening on the left. Empty over here. No contact.
Al bunları al.
Hands up.
Get down on your knees. Hands up. This wallpaper hurts I'm good to go.
Move in, move into the room and clear.
Devam et, devam et, bekleme. E, buralara da girdik biz. Yine aynı yere çıktık ya.
Reporting. Trailers are ready. Lead.
This is TOC. Trailers inbound.
Dynamic movement. Move and clear.
Burada bir teyze var. Teyze, ellerini kaldır. Bu teyzeyi de alın.
Turn around.
Bir kapı var. Açacağım. Böyle direkt açmam lazım. Yoksa yok yani. Bizimkiler ayakta uyuyor. Teyzeyi de alın. Gir abi.
Move, move in, clear the room.
Gir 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 gir.
Move in and clear. Dynamic movement. Move and move in. Clear the room.
TOC here. Trailers standing by.
Gir içeri. Gir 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 gir. Şüpheli var. Temiz. Lan yat. Kaldır ellerini. Bunu alın.
Suspect killed.
TOC to entry team. You are clear to proceed.
Turn around slowly.
Alayım bunu. Ne olur ne olmaz.
Cut me loose. I can help. Entry team to TOC. Civilian good to go for evac.
TOC to entry team. Trailers notified.
Peşimde kalın.
Move in, clear the room.
Burada bir kapı var. Açıyorum. Tamam, arka tarafmış. Burası nereye çıktı lan? Aynı yere çıktı. Ya ben bu kapıları nasıl görmemişim oğlum? Bu kadar geldik. Gelin abi.
Enter and clear.
Kimse kalmadı. Kafam durdu ya. Aynı yere dolaşıp dolaşıp duruyoruz.
Lead the TOC. Bagging.
Element, this is TOC. Confirming evidence secured.
Burada görevimiz ne bizim? üç zanlı tutukla diyor. Ama keskin nişancı tüfeğini bul. Tamam. Bu değil mi işte keskin nişancı tüfeği? Bunu bulduk herhalde.
Move in and clear it.
Opening on the right.
üç tane adam nasıl tutuklayacağız oğlum? Adamları öldürmeden nasıl tutuk alabilirim? Mecbur öldüreceğim.
You gonna tell me what's going on here?
Oğlum bu nasıl ev lan? Bayağı zengin bir ev ha. <clears throat>
Provide support on me.
Bütün evi aldık da ben anlamadım hala. Bak kardeşim. on iki sıfır bir numara odada keskin nişancı tüfeği bul. Tamam. Burası değil mi işte burası ya? Aha girdik işte. on iki sıfır bilmem ne burası işte. Kapılarda yazmıyor ki abi. Burası bir daire zaten. O tüfek de şu demin gördüğümüz tüfek değil mi işte? Başka var mı burada bir kapı mapı? Yok. Yok. Devam et. Çık buradan. Çık buradan.
Fall in. On me.
I'm with you. Got your six.
On me. Move.
On you.
<clears throat> on iki sıfır bir diyor lan, bir saniye. on iki sıfır bir. E burada varmış keskin nişancı. Biz buraya bakmadık.
Element to TOC. One wounded civilian. Requires immediate medical.
T O C here. Medical assistance is standing by.
Yani bir arama yapmadık.
Which we received just moments ago outlines the demands have.
Aa orada lan.
Please be warned that this clip
T O C. Collecting.
This is T O C. Secure it and keep going.
Hadi bakayım.
T O C to lead.
Bu kadarmış ya.
Score one for the good guys.
Dolanıp dolanıp duruyoruz.
Good work, everyone.
Neyse yine yayın açarım herhalde ya. Devam ettikçe. Şimdi Ramazan'dan dolayı pek şey yapamıyorum. İnşallah yine açarız. Kendinize iyi bakın.